Merhabalar arkadaşlar, herkese merhabalar. Şimdi Adalet Kartı ile ilgili bir video hazırlamıştım zaten hepinize. Bunu YouTube kanalımda da paylaştım fakat eksik gördüğüm bazı noktalar oldu. Bu yüzden de böyle bir video çekmek istedim. Şimdi Adalet Kartı'nı hep birlikte izleyeceğiz, dinleyeceğiz. Sonra aralarda ben müdahale edeceğim. Nasıl daha güzel bir tarot açılımı gerçekleştirebiliriz diye bakacağız. Burada önemli olan noktamız şu: Adalet kartı geldiğinde ne yapabiliriz? Nasıl anlamlandırabiliriz? Çünkü buradaki problemimiz aslında bizim tarot açılımlarında adalet kartı geldiğinde ne yapacağını bilemediğini hissettiğin dönemler, değil mi? Mesela adalet kartı geliyor ve tek aklına gelen şey ilahi adalet. Evet, bu da var ama bambaşka anlamları da var. Şimdi ben bu videoyu size dinlettireceğim. Aralarda durduracağım ve sonrasında da neler olabilir? Bu kart aslında bize ne anlatıyor? Buna bakalım.
Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle Majör Arkana destesinin 11 numaralı adalet kartını işleyeceğiz. Bakalım neler söyleyecek. İlk olarak kartı elime aldığımda ahlaki pusulanızı ayarlamak için sezginizi kullanın anlamına gelen bir cümle var. Adalet, karma, denge, hakkaniyet, sorumluluk, esnek görememe ve daha yüksek bilgi anlamlarına geliyor. Hava grubu özellikle terazi burcu bir insanla böyle bir durum söz konusu olabilir.
Aynı şekilde resme baktığımda Azize kartında
Kılıçlarımız var ve bu kılıçlar çok keskin ve karar vermesi gereken. Mantığımızı kullanarak bir karar vermemiz gereken süreçteyiz ve sezgilerimizi de kullanmak zorundayız. Terazi burcuyla ilintilidir. Ekim ayını gösterir ve kaos yoktur. Bu kartı gördüğümüzde barış ve huzurun geleceğini, düzenin geleceğini öğrenmiş olmamız gerekir.
Şimdi şöyle bahsedelim. Kartı elimize aldık ve ne söyledim biraz önce? Dedim ki 11'li vade. Zaten kartın numarası 11 arkadaşlar. Yani bize ne söylüyor? 11'li vade. Mesela bugün 6'sı, 7'si, 8'i olabilir. 11'li vade içerisinde, ayın 11'inde, 11 gün içerisinde saat 11'de bir haber gelebilir. Bu konuyla ilgili önemli olan kısım şu: esnek öğrenme. Bir durumla ilgili mesela bugün sınavdan geçmeniz gerekiyordur ama sınav ertelenmiştir. Şunu diyebilirsiniz: yarın da çalışırım. Ya da bugün günlerden cuma zannediyorsunuzdur. Cumartesi sınavınız vardır. Dersin ki bugün perşembe ve yarın da var, yarın da çalışabilirim. Öğrenme zamanının biraz daha esnekleştirildiğini söyleyebiliriz aslında. Evet, dediğim gibi hava grubunun kartıdır bu. İkizler, Kova, Terazi'dir hava grubu ve özellikle terazinin de kartıdır. Bunu da söylemeden geçmeyelim. Ahlaki pusulanızı ayarlamak için sezginizi kullanın der. Sezgilerinize dikkat edeceksiniz bu dönemde. Ya hocam Ben bir şey düşünüyorum, bir şey seziyorum ama emin olamadım dediğin her ne konu varsa sezgilerin kanıtlanabilir bu dönem. Adalet, karma, denge, hakkaniyet, biraz önce de saydım. Sorumlulukların artar, ilahi adaleti görürsün. Yani bu insan hiç yıkılmazdı, bu insan hiç üzülmezdi dediğin insanlar bir anda yıkılır ya da haberi gelir. Birine ah etmişsindir ve o insanla ilgili bir bakarsın haber gelir. Bu tarz durumlar gerçekleşebilir. Devam edelim.
Olması gereken olacak ve en iyi şekilde olacak anlamına geliyor. Akılcı bir şekilde karar almamız demektir. Mecburiyetler anlamına da gelebilir. Hava grubuyla ilintili sağduyu burada önemlidir.
Peki kartımız bu şekilde geldi. Tamam, böyle geldiğinde bir sıkıntımız yok. Peki ters gelirse ne yapacağız? Ters geldiğinde şunu söyleyebilirim. Bir davayı kaybetme durumunuz olabilir. Bu dava meselesi, ben günlük hayatımda bunu kullanıyorum. Bu davayı kaybettim. Mesela bu gerçekten bir mahkeme dava olmak zorunda değil. Bu adaleti kaybettiğim bir nokta. Nasıl olabilir? Sadece sevdiğin arkadaşının yanında olman gibi. Haksız olduğunu bile bile sevdiğin arkadaşının yanında durman gibi. Ya da bir şeyi kazanacağına %100 eminsindir ama kazanamazsın gibi bir durum olabilir. Adaletsizlik, haksız muamele gibi durumlar gerçekleşecek arkadaşlar. Bir davayı kaybetme sürecimizde şöyle kendinden emin olduğun bir noktada bazı şeylerin kaybolduğunu da görebilirsin. Evet, adalet kartı bu şekilde. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.